Bugün en sıcak tutan botumuzu ve montumuzu giyme günü çünkü günlerden olimpiyat stadı. Şota'nın Karagümrük'ü İlhan Palutlu Rize'yi ağırlayacak. Şota, Karagümrük'ü kısa zaman içerisinde geriden oyun kuran topa sahip olan Serdar Dursun'u forvete, Güven Yalçın'ı çizgiye alarak hem merkezden hem de kanatlardan gol arayan bir takım haline getirmiş. Bu sayede birçok pozisyona giren Karagümrük birçok pozisyonda Rize tarafından faul durdurulmasından kaynaklı giremedi. Bunun yerine özellikle sağ taraftan birçok duran top atışı kullandı. Bunlardan sonuca ulaşamayan Karagümrük gol için dakika otuz sekizi soldan gelen ortayı bekleyecekti. Bu arada maç boyu kullanılan tüm duran toplarda İlhan hocamız kendi yerine geçiyor ve sahayı organize etmesi açısından duran toplar öncesinde sahayı hocasına emanet ediyor ve duran top geçtikten sonra tekrar yer değişimi yapıyorlar. Karagümrük'ün üçüncü bölge savunması Rizespor'u uzun toplara yönlendiriyor. Rizespor bu tercihini genelde sağ tarafa doğru yapıyor. Ancak bu uzun top denemelerinin çoğunluğu Karagümrük'te kalıyor ve Karagümrük tekrar bir duran top fırsatı yakalıyordu. Rizespor için kilit oyuncu Shelvey. Shelvey bölgeler arası yapmış olduğu yerden derin paslarla, oyunun yönünü değiştiren ters toplarla tüm atakların başlangıcını yapan oyuncu. Ancak bu atak başlangıçta hiçbir zaman tehlikeli bir atağa, tehlikeli bir pozisyona dönüşmedi ilk yarı boyunca. Ve dakika otuz sekizde Levent Mercan'ın yapmış olduğu ortaya Eysej'in kafasıyla Karagümrük ilk yarıyı bir sıfır önde kapatıyor. İkinci yarıya başlarken başka bir maç izler gibi olduk. Çünkü bu sefer Rizespor daha fazla atak yapmakta, sağdan soldan merkezden kaleyi yoklamakta ve bir de ilk yarıda Karagümrük'ün kullandığı tüm noktalardan bu sefer Çaykur Rizespor hem köşe vuruşları hem de duran top organizasyonları buldu. Ancak bunların hiçbirinde skoru bir bire getiremedi. İkinci yarının ilk on dakikası iki takım da orta sahaları daha çabuk geçip direkt rakip kalede tehlikeler bulmaya başladı. Bunun sebebi Rizespor birazcık daha hücumu düşündü ve bunu yaparken de arkada bir boşluk daha bıraktı. Karagümrük bu boşlukları iyi değerlendirdi. Maçta tabelanın değişmesi kaçınılmazdı. Her an iki sıfır da olabilirdi ya da Rizespor beraberliği de bulabilirdi. Rizespor maç başından beri birinci bölgeden ikinci bölgeye yerden pas yaparak geçemedi. Tabi bunda Karagümrük'ün üçüncü bölge ikinci bölge savunması önemliyken bir diğer eksiklik de Rizespor'un orta saha oyuncularının ve kanat oyuncularının dinamik olmayışında bunda etkendi. Rizespor'un aksine Karagümrük ise Şota ile beraber geriden oyun kurma, topa sahip olma, bölgeler arası geçişi yerden ayağa paslarla yapmada artık rakiplerine gözdağı veriyordu. Şota'nın Karagümrük'ün neyi değiştirdiği sorusunun en bariz cevabı topa daha fazla sahip olma, geriden oyun kurarak bölgeler arası geçişi yerden ayağa paslarla yapması Karagümrük'teki Şota'nın birincil etkisi. Dakika altmış beş olduğunda çok da tehlikeli olmayan bir pozisyonda Serdar Dursun'a yapılan faulle hepimiz VAR'a gittik ama Serdar Dursun gol sevincine gitti. iki sıfırdan sonra konsantrasyonunu kaybeden Çaykur Rizespor çok daha basit hatalar yaparak rakibine üçüncü gol için fırsatlar verdi. Bu fırsatlardan birini Karagümrük sol beki Levent Mercan ceza sahası dışından sol ayağıyla vurduğu bir şutla skoru üç sıfıra getirdi.
Rizespor hafta içi Trabzon'la oynamış ve bu maçtan galip ayrılmış. O maçın yorgunluğu belki de bu takımın ileri çıkışını etkilemiş. Bu pozisyonda topu kazanan Rizespor atağa çıkarken geriden hiçbir oyuncunun öne koşu yapmayışını gösteriyor. Zaten sol bek Levent Mercan iyi oyununu devam ettiriyor bu pozisyonda da. üç sıfırdan sonra oyundan iyice düşen bir Rizespor ve özgüven tazeleyen bir Karagümrük dördüncü golü aramaya devam etti Karagümrük. Topu ayağında tutarak, pas yaparak, oyunu dinlendirerek ve bunu da pozisyona girerek yapan Karagümrük oyuna seksen beşte giren Can Keleş'le dört sıfırı buluyor. Bir parantezde Karagümrük taraftarını açmak gerekiyor. Kendilerine mütevazı bir statlarının olmasıyla gerçekten rakiplere deplasmanı yaşatacak olan bir taraftar grubu var. Ancak Olimpiyat stadının büyüklüğünden, uzaklığından, soğukluğundan bu taraftarın desteği maalesef görülemiyor.
Karagümrük'ten geliyoruz.
Günün sonunda Rizespor İstanbul'dan puansız, Karagümrük üç puan ve benim gibi futbol severler de dört golle evine geri dönüyor.